Abi şuna bak, kırk saattir uyuyor ha. Ya gözünü seveyim uyandır şunu. Ya nasıl uyandıracaksan uyandır ya.
Müşteri hizmetlerine bağlandın mı Hakan?
Telefonun başında çaresiz bekliyor.
Merhaba sevgili seçmenlerim. Bu seçimde beni seçerseniz mahalleye badminton sahası yapacağım. Oylarınızı bekliyorum.
Abla hemen üstüne bir şeyler giy gel, şevki kırılmış.
Aman oğlum faka basma, giyineyim geleyim.
Tamam. Kızımızı vermiyoruz.
Vermiyor musunuz?
Ah neden? Ben ne yaptım ki kızınızı vermiyorsunuz ya? Neden?
Şikayetiniz nedir?
Kalmadı solunda dermanı.
Yok maalesef burası dişçi.
Ya sen böyle yapınca birisine benziyorsun. Dur çıkartacağım ben seni ya. Sen kime benziyorsun ya?
Kız ben sana demedim mi karşı dağlar cenderme cenderme.
Gemilerden talim var bahri var.
Kazıyorum tozu dumana da toz değil toz.
<laughs> Yine tavlada ben kazandım.
Abi sen, ben, Ahmetler bir mangal yapacağız üf. Ama masraflar senden. Sabahcım nasılsın?
Baharı bekleyen kumrular gibiyim.
E bir takla at da görelim. <laughs> Alo.
Bilinmeyen numaralar servisi buyurun.
Ya ben Arif'in Manchester'a attığı golü arıyordum da.
Nasıl?
Evet, bir telefonumuz var. Nereden arıyorsunuz? Şu anda neler yapıyorsunuz? Neden aradınız her şeyden önce? Ben son iki dakika giriyoruz programa. Ya arkadaşım tamam. Alayım seni programa konukta ne özelliğin var? Neden konuk alayım seni programa? Hocam kusura bakma, bir son dakika gelişmesi var. Hemen olay yerindeki arkadaşımıza bağlanıyoruz. Neler oluyor orada? Ama yeter ya. Kardeşim ne yapıyorsunuz bu saatte orada siz?